Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zawcaha ve bessa minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, inşallah selefilik hakkında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birinci derste e, menhecü selef demiştik. Selefin menheci, e, onu açıklamıştık. Menhec ne demek? E, onu şey yapmıştık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan, sünnetten deliller e, söylemiştik. E, bundan sonra inşallah bu bilgilerden çıkardığımız sonuç şudur. Selef lafzı her ne kadar hadiste geçen ilk üç neslin mensupları için kullanılırsa, e, bu konuda onların üzerinde yürüdükleri yola ve takip ettikleri yönteme itibar edilir. Demek ki e, o üç e, merhalede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ben ve ashabımın üzerinde bulunduğu yol, e, ondan sonra e, gelenler ve ondan sonra gelenler, iki nesil daha sayı sahabeden sonra bazı kişiler bu şeyi orada durduruyor, durduruyor Selefiliği. Oysa ki burada e, devam edecek inşallah. Üzerinde bulundukları yola ve takip ettikleri yönteme itibar edilir. Yöntemleri Kur'an ve sünnetin metnine ve ruhuna uygun olmadıkça tek başına zamanda öncelik bir insan topluluğunu selef diye nitelendirilmesi için yeterli değildir. Kimin yöntemi kitap ve sünnete aykırı ise o sahabelerin ve tabilerin arasında yaşamış olsa bile seleften değildir. Bu sebeple kim kitap ve sünnete sarılır, bunları anlamda, anlamada ve bunlarla amel etmede sahabelerin ve tabilerin yolundan giderse, sonraki nesillerin içinde yaşamış olsa bile selef dairesi içine girer. Selefe nispet edilir ve ona selefi denir. Evet.
Kim bu yolda giderse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi bu ümmet yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunlardan birisi cennette, yetmiş ikisi cehennemde. Ya Resulallah, bu kurtulan fırka hangisidir? Ben ve ashabımın şu an üzerindeki bulunduğu yoldur. Ben ve ashabımın şu an üzerindeki yoldur. O şu an onların o yol, bulundukları yol nedir? İşte bu Aleyhisselatü Vesselam'ın bıraktığı miras ve sahabilerin anladığı ve sonrakilerine aktardığı ve sonrakilerin onlara aktardığı ve günümüze kadar devam eden kişilere ve gruplara ve cemaatlara selefi denir. Tabi o yol ve o menhec üzeri kaldıysalar. O halde selefiler ister fıkıhçı, ister hadisçi, ister tefsirci, isterse de başkaları olsun kıyamete kadar ilk üç nesilden selefi salihin sarıldığı şeylere sarılan, onların yolundan yürüyen ve onların izinde giden herkestir. Evet, demek ki selefi salih kıyamete kadar ilk üç nesilden selefi salihin sarıldığı şeylere. Evet, onlar neye sarılmışlar? Biz de onlara sarıldığımız müddetçe ve bizden başkaları bu yola sarıldıkları müddetçe bunlara selefi denir. Bu da selefinin, selefinin yolunda. Bir öncekilerin yolunda demek, daha önce açıkladığımız gibi selefi kelimesinin manasını. Selefilik kavramıyla kastedilen de selef kavramı hakkında söylediklerimize yakındır. Çünkü bu kavram Müslümanlar tarafından bir fikir alanında kullanıldığı zaman onunla sahabelerin, tabiinin ve kitap ve sünnete sarılıp bu ikisini başka şeylerin önünde tutarak ve onların anlayışına göre bu ikisiyle amel ederek en güzel şekilde onların peşinden gidenlerin yolu kastedilir. Evet, selef budur. Bu anlamda selefilik kıyamete kadar devam edecek bir yöntemdir. Bu yöntemin şartlarına ve kurallarına bağlı kalındığı zaman ona intisap etmek mümkün ve geçerlidir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur: Ümmetimden hak üzere bulunan bir topluluk kıyamet kopuncaya kadar daima bulunacaktır. Onlara muhalefet edenler ve onları terk edenler onlara hiçbir zarar veremeyecektir. Evet, burada da Aleyhisselatü Vesselam'ın e, buyurduğu gibi hak üzere kala, kalacak olan bir topluluk her zaman vardır. Ne zamana kadar bu? Kıyamete kadar. Demek ki kıyamete kadar bu hak yol üzeri olanlar hepsi selefidir. Bu hak yolun üzerinden sapanlar ise daha önce de dediğimiz gibi bunlar selefin yolunda gidenler değildir. Bu yetmiş iki fırkanın içine girenlerdir. Evet.
Buna göre zaman itibarıyla Selefi Salih'ten sonra gelen fakat inanç ve amel e, amelde onların yolunu izleyen herkes Selefidir. Selefiliğe sadece ilk üç neslin dahil olduğu tarihini, tarihi bir dönem olarak gören kimseler de vardır. Nitekim yukarıda geçen İmran İbni Hüseyin hadisinde ümmetimin en hayırlısı benim zamanımda yaşayanlardır. Sonra benimle yaşayanlara yakın olanlardır. Daha sonra onlara yakın olanlardır denilmektedir. Bu hadise dayanarak diyor sadece o üç nesle hasreden alimler. Bu manada selefilik bu üç neslin fertlerinin ölümüyle birlikte sona ermiş olacağı için kendisine intisabın mümkün olmadığı belli bir zaman dilimidir. Evet. Sadece bu üç neslin ölümünden sonraki gelenler şayet onların yolunda gittiyse dahi e, bunlara selefi denir. Şayet onların yolunda gitmediyse bunlara selefi denmez. Aynı sahabiyi örnek alan kişi tabiinler, e, tabiinler e, sahabi onların selefidir. Etba tabiinler, etba tabiin e, tabiinin selefidir. Evet. Ve ondan sonra gelenler merhale merhale ta ki kıyamete kadar Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadisinde buyurduğu gibi kıyamete kadar bu sürecek. Evet, hakkı anlatan bir topluluk olacaktır. Bu kavramın ilk manasının bu son maddede manadan kuvvetli olduğunu delalet eden hususlardan biri bu ümmetin parçalanmasından öze e, söz eden hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kurtuluşa eren fırka sorulduğunda onun bu fırkayı zat olarak belirtmemesidir. Mesela o kurtulan fırka ben ve ashabımdır demiştir. Sadece onları diğerlerinden ayıran niteliği zikretmiş ve şöyle demiştir. Benim ve ashabımın bugün bulunduğu yol üzerinde bulunanlar kurtulur. Evet. Ee, o üç nesli e, söyleyen kişi bunun e, o nesilden sonra bitmesi lazım. Oysa ki değil. Onların yolunda kim gittiyse kıyamete kadar Aleyhisselatü Vesselam'ın e, anlattığı gibi ümmetimden hak üzere bulunan bir topluluk kıyamet kopuncaya kadar daima bulunacaktır. Bunlar da selefilerdir. Evet. Selefi yöntem, selefi yöntem ile kastedilen şey, selef alimlerinin Allah onlara rahmet eylesin tuttukları yol ve üzerinde yürüdükleri metottur. Ki onlar bu yol ve metotları sayesinde İslam aleminde ortaya çıkan diğer fırkaların, toplulukların ve mezheplerin mensuplarından ayrılıp temayüz etmişlerdir. Onların Yüce Allah, insan, varlık ve hayatla ilgili önemli meselelerde benimsedikleri itikadi tasavvurların İslam, İslam'ın anlaşılmasındaki ve onun lafız ve içeriğiyle pratiğe uygulamasındaki fikri çıkış noktalarının kendi çağlarında e, kışkırtılan ve teşvik edilen fikri meseleler ve meydan okumalar karşısında sarıldıkları İslami prensip ve değerlere karşılaştıkları yeni olaylar ve olgularla etkile, etkileşimlerin hepsi bu, bu yol ve metoda dahildir. <coughs> Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun, başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir çizgi çizdi. Sonra bu Allah'ın yoludur dedi. Sonra bu çizginin sağına ve soluna başka çizgiler çizdi. Sonra şöyle buyurdu. Bunlar da her birinin üzerinde kendisine davet edilen bir şeytanın bulunduğu yollardır. Sonra da şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun, başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. Evet. <clears throat> Bu yol cennete ulaştıran doğru yoldur. Aleyhisselatü Vesselam bu yol hakkında şöyle buyurmuştur. Ben size gecesi gündüzü gibi aydınlık olan bir yol din üzerinde bıraktım. Benden sonra ancak helak olanlar o yoldan, dinden başka yönlere saparlar. O başka bir hadiste de şöyle buyurmuştur. Size sımsıkı sarıldığınız zaman asla sapıtmayacağınız iki şey bıraktım. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir. Bu aynı zamanda Rabbani kapsayıcı, mütekamil düşünce ve fikirde, çalışma ve amelde, ıslah ve ıslah ve terbiyede, davranış ve arınmada doğru yola hidayet edici bir yöntemdir. Yüce Allah doğru ve batı, doğru ve batı bütün alemi onunla aydınlatmıştır. İslam'ın başlangıcından zamanımıza kadar dinini ve kitabını nesilden nesile selefi alimlerin ona bağlanmaları sayesinde korunmuştur. Bu araştırmanın birinci bölümünde bütün dikkat ve ihtimamımız, ihtimamımız bu yöntemi üçe temel, üç temel alanında inceleme üzerine yoğunlaşacaktır. Evet. Evet, selef demek ki Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde buyurduğu gibi kıyamete kadar bu ümmetten hak yol üzeri olanlar bulunacaktır. Bu kıyamete kadar hak yol üzerinde bulunanlar kim? Selefine tabi olan ve seleften nasıl aldıysa aynıca onu aktaran kişilerdir.
E, onun bunun sözü değil de e, sahabelere aktaran, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafından sahabelere aktarılan ve onların anladığı şekilde tabiine, etba tabiine ve onlardan sonra onlara güzellikle tabi olanlara aktarılan, bize de aktarılmış, biz de inşallah bizdeki bizden sonraki nesile aktaracağımız, bu yolda bizden öncekilerin yolunu tuttuğumuz, bizden sonrakiler de inşallah bizim ve bizden öncekilerin yoluna uyup selefin yolunda giderler. Evet, selefiliğin e, şeyi budur. Selef nedir? Selef kime denir? Selef kimlerdir? İnşallah bunu açıkladık. İleride e, selefi yöntemin akidede olsun, e, hadiste olsun, fıkıhta olsun, onların yöntemleri, onların e, şeyleri inşallah geleceğiz. Yavaş yavaş onları da anlatacağız. İnşallah bu kadar. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.